Atalarımızdan bizlere miras kalan masallarımızı yaşatan çocuklarımıza destek için izle, beğen ve yoruma masal anlat yaz.
Ben Şevval Özmen, İbni Kemal İlkokulu 1A sınıfı öğrencisiyim. Şimdi size anlatacağım masalın ismi Altın Balta. Bir varmış bir yokmuş. Allah'ın kulu çokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer teller iken, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallarken, anam düştü beşikten, babam koştu eşikten. Bir de döndüm baktım arkama ki bir arpa yol ilerlemişim. Çok eski zamanlarda bir fakir bir adam karısı ve çocuklarıyla küçük bir kulübede yaşarmış. Bir gün adam zengin komşusundan baltasını ödünç istemiş. Sonra zengin komşusu da söylene söylene bin bir nazla baltasını ona vermiş. Sonra fakir adam biraz odun kesmiş. Tam gitmeye hazırlanıyormuş ki baltanın başı çıkmış. Balta değirmeni döndüren suyun içine düşüvermiş. Adamsa hemen değirmencinin yanına varmış. Baltasını versin diye yalvarmış. Sonra adam birinci kez elini suya soktuğunda altın başlıklı bir balta çıkartmış. "Baltam bu mu?" diye sormuş. "Hayır, bu değil" demiş adam. İkinci kez elini suya soktuğunda bu sefer gümüş başlıklı bir balta çıkartmış. "Baltam bu mu?" diye sormuş. "Hayır, bu da değil" demiş. Üçüncü kez elini suya soktuğunda bu sefer kara demir bir balta çıkartmış. "İşte bu benim baltam" demiş ve değirmencinin eline uzanmış. Değirmenci onu durdurmuş. "Evladım, sen çok dürüst bir insanmışsın. Al bu balta benden sana bir hediye olsun" diyerek ona altın baltayı vermiş. Meğer altın baltanın bir bereketi varmış. Adam onu kullandıkça zenginleşmiş, evinin bereketi artmış. Zengin komşuları da ondaki farklılığı fark etmiş ve ona sırrını sormuş. Sonra Adam da olup biteni anlatmış ve bunu duyan zengin komşusu adamın başına gelenler kendisinin de başına gelsin diye baltasını almış, biraz odun kesmiş, baltasını sonra suya atmış ve değirmencinin yanına varmış. Sonra değirmenci altın baltayı çıkarınca işte bu benim baltam, bu benim baltam diye çığlıklar atmış. Ve adam demiş ki sen dürüst birisi değilsin, işte senin baltan bu diyerek ona altın baltayı, demir baltayı uzatmış. Zengin adam kös kös evine dönmüş. Fakir adamsa dürüstlüğü sayesinde altın baltayı kazanmış. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatanın, biri dinleyenin, bir de dürüst kişilerin başına.
Atalarımızdan bizlere miras kalan masallarımızı yaşatan çocuklarımıza destek için izle, beğen ve yoruma masal anlat yaz.